Merhaba sevgili Tamindir takipçileri, bir iPhone kullanıcısı olarak bugün sizlerle yeni çıkacak olan, daha var zaman ama yine de dedikodular önemli, yeni çıkacak olan iPhone 14 serisi hakkında bilinen gerçekleri, dedikoduları konuşacağız. Ben kendi şahsi ümitlerimi de size söyleyeceğim arkadaşlar. Yeni iPhone 14'lerin nasıl olması gerektiğine dair. iPhone'un, Apple'ın daha doğrusu böyle bir önemli yönü var. Teknolojiye böyle yön veren bir firma yani. Yön vermese de aslında tam anlamıyla yön verdiği söylenemez ama bir çizgi belirliyor ve gündemi çok iyi belirliyor. O yüzden yeni çıkardığı cihazlar her zaman önemli olmuştur. iPhone 14'te yine önemli cihazlardan birisi olacak. Şimdiden belli başlı gelişmeler var bilinen. Örneğin performans tarafında A16 Bionic çip gelecek. Bu çipin içindeki RAM sayısının 6 GB'dan 8 GB'a yükseleceği söyleniyor. Büyük ihtimalle öyle olur arkadaşlar. Bu arada bu işlemcinin değişmesi tabii ki performans artışı sağlayacak. Yani %10-15 her seferinde olduğu gibi yine olacak. Burada bizim için önemli olan performans artışı değil. Çünkü niye? Yani 13'lerde hızlı, 12'lerde hızlı, 11'lerde hızlı. iPhone'lar zaten performanslı cihazlar. Ama bu gelişmelerle beraber yeni özellikler geliyor. İşte iPhone 13'lere ne geldi? İşte arka planı blur yapan sinematik mod geldi mesela. Eş zamanlı anlık olarak bunu yapabiliyor telefonlar. İşte bunlar işlemcideki gelişmelerle olan şeyler. Bu A16 Bionic çiple beraber gelecek geliştirmeler, performans artışları da bizim kullanım performansımıza yansımasa da yeni özelliklerle karşımıza çıkacak. O yüzden A16 önemli. Bunu biliyoruz. Bilinen bir şey daha var arkadaşlar. Pil ömrü. Pil ömrü iPhone'ları çok büyük ihtimalle değişmeyecek. Şu an zaten 13'ler, 13 Pro Max özellikle bayağı iyi bir seviyede. Dolayısıyla ben pil ömründe bir değişiklik olacağını sanmıyorum. Ama pille ilgili şu an bu konuyla ilgili bir dedikodu yok. Ama benim ümidim artık iPhone'ların daha hızlı şarj olması. Yani Çinli üreticiler, Xiaomi'ler falan aştılar yani hızlı şarj konusunda. iPhone'lara şu an hızlı şarj gelmesine rağmen 20 wattlık hızlı şarj bence hala güncel rakiplerine göre çok yavaş kalıyorlar. En azından daha hızlı şarj olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir 40 dakikada 30 dakikada %100 olsa şu telefon muazzam olacak ama şu anda pil ve şarjla ilgili bir dedikodu yok. Gelelim genel aile yapısına. Bununla ilgili büyük bir dedikodu var. Önemli, gerçekleşmesi de muhtemel iPhone 14'ler 4 farklı telefon olarak gelecek diyorlar ve artık mini olmayacak diyorlar. Yani 14, 14 Max, 14 Pro ve 14 Pro Max olacağı söyleniyor. Burada benim biraz tereddütüm var. Yani evet miniler çok satmıyor doğru ama onun da bir kitlesi var ve piyasada öyle bir telefon yok. Yani küçük ekranlı ama son derece performanslı en iyi işlemciye sahip bir telefon yok. Yani iPhone'un mini modelleri dışında. Düşündüğünüz zaman önemli bir kayıp olacak. Ama bir taraftan da Apple yapabilir bunu.
Olabilir. Ben ihtimal veriyorum. Orada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu arada büyüklükleri de 6.1'e 6.7 inç olarak dedikodularda geçiyor. Şimdi 6.7 inç bir iPhone 14 olacaksa ben niye Pro Max olanı alayım diyebilirim. Çünkü genelde Pro Max'e iten şey, yani şu an elimde gördüğünüz iPhone 13 Pro. Bunun Pro Max'ten farkı boyut. Yani ekran boyutu, batarya falan boyutla beraber gelen yenilikler. Ama şimdi düşündüğünüz zaman büyük bir telefon olacaksa Pro olmayan en çok o satar gibi geliyor. Büyük almak isteyenler Pro'ya yönelmek istiyorlardı. Dolayısıyla Pro'ya yönelmek zorunda kalmayacaklar. Daha uygun fiyatlı bir iPhone olacak. Bunu Apple yapar mı bilmiyorum. Yani bu dörtlü aile pozisyonunda bir tane, iki tane 6.7 inçlik bir telefon olacak. Birisi Pro, birisi normal olacak. İnsanlar sanki normale geçer gibi düşünüyorum. Ama Apple burada sinsi planlar kuruyor olabilir. Kameraya 3 kamera koyar, 2 kamera ona koyar. O zaman sen 3. kamera istiyorsan yine Pro'ya geçersin gibi geliyor. Şu an boyutlarla ilgili, aile yapısıyla ilgili dedikodular bu yönde. Bakalım ne olacak? Ben de bu kısmı merak ediyorum. Mini'ye elveda diyeceğiz mi? Uygun fiyatlı bir büyük iPhone'da gelecek mi? Bakacağız. Yani uygun fiyatlı derken Pro'ya göre uygun fiyatlı. Tasarım dili nasıl olacak diyorsanız bence de öyle. Tasarım dili bu telefonlarla aynı olacak. Yani bu köşeli kavisli iPhone 13'teki tasarımın aynısı olacağı söyleniyor. Bir dedikoduya göre arkadaşlar kamera çıkıntısının şuradaki çıkıntıdan, yani şu kameraların değil de şu çıkıntının olmayacağı söyleniyor. Bunu biraz daha kasayı kalınlaştırıp yapacakları söylüyor. Bence bu kasa zaten kalınlık olarak artık ideal, daha fazla kalınlaştıracaklarını sanmıyorum ama birçok grafik de var bununla ilgili. Grafik görsel var. Kaldırmış gibi görünüyorlar. Bunu kaldırdıklarında bu kameraların delikleri, yuvarlakları çok göze batar şekilde olacaktır. Peki bu kameraların çıkıntıları küçülür mü? Bence küçülmez çünkü Apple hep daha iyisini yapmaya çalışıyor kamerada. Daha iyisi de biraz fiziksel koşullarla gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani daha büyük lens, daha iyi ışık alabilmesi için vesaire oranın büyük olması gerekiyor. Yani şuradaki çerçeveyi yok edip bunlar kalırsa bu sefer çok çıkıntı olur. Bilmiyorum ne olur oradaki durum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu konudaki benim düşüncelerim biraz kararsız yani. Ta olabilir de diyorum, olmayabilir de diyorum. Bence olmayacak. Kameraların kendi çıkıntısı dışında kamera bölümüne ait olan yükseklikte kalacaktır. Ama baya bununla ilgili dedikodu var arkadaşlar. Gidecek diyorlar. Bir diğer dedikodu da çentik. Artık çentikten sıkıldı. 2017'de hayatımıza girdi bu çentik. Yani çentiği bu sene küçülttüler. Diyorlar ki önümüzdeki sene bu önemli bir dedikodu ve yeni bir dedikodu. Yani bir günlük taze sıcak bir dedikodu. Arkadaşlar şöyle bir dedikodu var. Çentik gidecek, delikli ekrana geçecekler. Deliği de böyle yassı güzel bir şekilde yapmışlar. Artık mantıklı duruyor. Öyle bir iPhone tasarımı olabilir. Tamamen yok olmayacak oradaki durum. Deliğe dönecek diyorlar ve küçülecek diyorlar. Tasarım bu arada kötü durmuyor. Yani diğer rakiplerine göre hani yuvarlak falan da değil, oval yapmışlar. Bence mantıksız durmuyor. Ama yine de bana sorarsanız çentiği yeni küçülttüler. Bir sonraki nesilde de bu çentik bu boyutuyla devam eder gibi geliyor. Çünkü yani üzerindeki teknolojiler biraz fazla yani işte ışık sensörü var, kamera var, işte lazer dot teknolojisi var, yüzünüzü vesaire tanıyan, Face ID'yi tanıyan sistem var.
Bunların hepsi o kadar küçülür mü bilmiyorum. Bir dedikodu da bu konuyla ilgili ekran altından parmak izinin geleceği yönünde. Ekran altındaki parmak izini yapıp bu Face ID'yi tanıyan 3 boyutlu teknolojiyi kaldıracakları yönünde. Bu olabilir mi? Bu mantıklı eğer yani parmak izi gelecekse tekrar olabilir. Ama şu ana kadarki parmak izi teknolojileri %100 verimli güzel çalışmıyorlar. Dolayısıyla Apple bu tarz teknolojiyi pek kullanmaz. %100 verimli olduğu zaman kullanır. Ki bu Face ID'den de vazgeçeceklerini hiç sanmıyorum. Bence dedikodular boş çıkacak arkadaşlar ve buradaki çentik kalacak. Bence küçülmeyecek. Aynı şekilde kalacak. Benim fikrim ama dedikodular, yeni dedikodular gideceği yönünde. Bu arada giderse de harika olur. Şöyle tuttuğunuz zaman, yani iPhone'a şöyle baktığınız zaman harika görünmüyor mu ya çentiksiz? Ters tuttuğunuz zaman harika görünüyor. Ya böyle bir tasarıma geçtiği zaman işte o zaman mükemmel iPhone tasarımını göreceğiz. Ama şu anda ben sanmıyorum ki 14'lerde gelsin. Gelirse amenna tabii yani. Kamera konusunda bir diğer dedikodu da periskop kameranın 10x sensörü olan bir kamera geleceği söyleniyor. Benim bu konudaki fikrimi de söyleyeyim. Negatif arkadaşlar. Apple böyle bir şey yapmaz bence. Yani 10x bir kamera koyacağını sanmıyorum Apple'ın. Çünkü çok kullanılabilir bir, yani sadece dikizlemek için kullanılırmış gibi geliyor. Böyle bir kamera olacağını sanmıyorum ben iPhone'larda. Ama 48 megapiksellik kameraya geçeceğini söylüyorlar. Sensörün 48 megapiksel olacağını söylüyorlar. Bu çok mantıklı çünkü yıllardır 12 megapiksel ve bir gelişim lazım. Pro modellerde 48 megapiksellik bir sensör bekleniyor arkadaşlar. Bu 48 megapikselle beraber belki 8K bir video yeteneği olur. En kötü ihtimalle de 48 megapiksel 12 megapiksel olarak kullandığı zaman gece performansı inanılmaz artar. Ben 48 megapiksellik sensörün geleceğini düşünüyorum. 14'lere değil ama 14 Pro'lara düşünüyorum açıkçası. Büyük ihtimalle sensörde böyle bir yenilik olacak. MagSafe yine kaldığı gibi devam edecek. Lightning portunun kalkması gibi dedikodular var. Gerçekleşmez. Type-C'ye dönmesini inanılmaz istiyorum. Yani bu telefonun bence değişmesi gereken, hızla değişmesi gereken önemli konulardan birisi de hızlı şarjdan sonra Type-C portunun olması. Type-C portu gelir mi gelmez mi şu an belli değil ama ümitler o yönde arkadaşlar. Ama sanmıyorum ben. Apple bu konuda biraz tutucu davranıyor yıllardır. Çünkü geçebileceği birçok fırsat oldu. Yani adamlar iPad'lere, iPad Pro'lara koydular yıllar önce. Ama iPhone'a koymuyorlar büyük bir inatla. Büyük ihtimalle 14'e de koymazlar ama inşallah bir Type-C portu gelir artık. Type-C portu geldiğinde daha iyi olacaktır. Benim bir ümidim daha var. Bunlar benim ümitlerim, kişisel ümitlerim. Kablosuz ters şarjın gelmesi. Bu neye yarayacak? Şimdi mesela bir Apple Watch'unuz varsa, benim var mesela. Bir tatile veya bir yere gittiğiniz zaman ve birkaç gün bir yerde konakladığınız zaman Apple Watch'u şarj aletinde taşımanız gerekiyor. İkisini aynı anda gece yatayım şarja koyayım dersen iki tane de adaptör taşımanız gerekiyor. Ama şurada bir ters kablosuz şarj olsa koyarsın buraya saatini. Sadece iPhone'u şarja takarsın. İki cihazı da şarj edersin. Aynı zamanda kulaklıklar için de öyle ya. Yolculukta vesaire unutursun. Kulaklığın şarjı biter. AirPods'unu koyarsın şuraya bir 5-10 dakika yine kullanmaya devam edersin. Şu an iPhone'larda beklediğim en büyük özelliklerden birisi de, değişimlerden birisi de bu kablosuz ters şarj.
İnşallah o da gelir arkadaşlar. Bilmiyorum neler sunacaklar, neler yapacaklar. Gelecekte göreceğiz. Ekranla ilgili de ProMotion, şu anda ProMotion ekranı 120 Hz destekleyen Pro'lardaki, 13 Pro'lardaki ekranın artık 14'lerin tümünde olacağı söyleniyor. Yani 14, 14 Max ya da Pro'lar hepsine geleceği söyleniyor. Bu mümkün mü? Bence mümkün. Yapabilirler artık oyunlarda vesaire deneyimi arttıran bir şey. Arayüz deneyimini arttıran bir şey. Dolayısıyla geleceğini ben de düşünüyorum. Bu tutarlı bir dedikodu olarak görüyorum arkadaşlar. iPhone 14 ile ilgili şu ana kadar elimizdeki dedikodular böyle. Ben kendi ümitlerimi de söyledim. Sizin de varsa böyle beklentileriniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bir görelim yani gerçekten iPhone'larda ne eksik? Yani bir Ar-Ge ekibi olarak düşünüyor olsak ne koyardık, ne olması gerekiyor? Neler elzem? Bunları bir konuşmak isterim sizinle. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Beni kendi YouTube kanalımda takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.